Evet, selam herkese. Muhtemelen milyonda bir denk gelebilecek bir mağaza denk geldi bana arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? 4 tane bıçak. Hepsi de kalbur üstü, ortalama üstü bıçaklar yani. RGX kelebek gelmiş abi ya. Yani millet 7-8 aydan beri bekliyor bu bıçağı, biliyorum. Güzel de bıçak, yalan yok. Ama Sihirbank çakıyı aldığım için muhtemelen almayacağım. Ha, bunu değil, hiçbirini almayacağım muhtemelen. Çünkü kaç? 4 tane 5 tane bıçağım var. Yanlış hatırlamıyorsam. Spectrum. Bu da çok iyi bıçak. Başka ne gelmiş? Kara borsa. Bunu almıştım, sonradan iade ettim. Deli Pop hançer aldım. O daha çok hoşuma gitti. Bu da güzel bıçak ama. Ejder hançer gelmiş abi ya. Efsane bıçak. İlk bıçaklardan. Ama bence hala hançer olarak bunun ve Deli Pop'un üstünde bir hançer gelmedi oyuna. Çok iyi. Ya millet bir tane bıçak bekliyor. Bana dört tanesi gelmiş. Artık ne diyeyim, darısı <laughs> bıçak bekleyenlerin başına diyeyim ya.